Hey kurban olduğum Allah'ım be, böyle mi güzel bir kadın olunur? Bakar mısın, ne makyaj var ne bir şey var. Saçımı yaptırdım, dipleri çıkmıştı. Yaptıramıyordum. 15 gün önceden şeyim vardı depremden. Depremde 20 gün oldu. Vallahi 40'ı çıkarmadan yaptırmak istemiyordum. Yine makyajımı yapmayacağım. Yine böyle hareket edeceğim. Ben ülkeme aşığım kardeşim, aşığım. Her etnik kimliğe aşığım. Muhafazakarını da çok seviyorum. Lali'yi de seviyorum. Ayrımcılık yapanın da parmaklıyorum. Getirdim oğlumu da şimdi saçlarınla ilgili. Dedim ki anacığım, aşkım, güzel oğlum. Seni doğuracağıma taş doğurmayayım dedim ben. <laughs> Tabii yani insan ana yüreği dayanır mı? Dayanmaz. Bakın ne yapıyorum gör. Mehmetçik yapıyorum oğlumu. Aha. Oğlumun saçları. Şu güzelliğine bak. Allah'ım yarabbim. Ne güzel de doğurmuşum ben, şunun güzelliğine bak. Şunun güzelliği, saçlar gidiyor.